Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son Surge'le bitirmiştik. Şimdi El Primo ile başladık. Acaba ne? Her zaman bitirişimiz artık Surge'le bitecek. El Primo ile başlamayacak. Karışık başlayacak. Şimdi Eren, biraz da çeker misin?
Abi hazır çeker misin?
Lan sen çek. Bak gidiyorum.
Sen çek.
Yakın.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ve oyunumuza devam ediyoruz.
Attım lan.
Hiç silmeyeceğim bu oyunu.
Arkadaşlar şimdi bu onu atmak gerekiyordu. Gördüğünüz gibi karnının üzeri altındaki şey kafanızı 3 tokat atacak gibi hissediyorum.
Arkadaşlar o salak
Bakın arkadaşlar nasıl. Şimdi bizim konumuz şöyle bir tane şey olacak. Tabii ki de şöyle özel bir şey yapacağız. Şöyle harita. Arkadaşlar ben harita yapmaktan gönder. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gönderildi. Soyguna bakayım. Soygun varmış bugün ya. Yok ya. Bugün soygun yokmuş. Zaten benim. Ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten görevler çok. Hangisini yapacağım bilmiyorum ama daha sonra özel görevler de var burada. Ama benim Brawl Stars'ım, Brawl Pass'ım yani olmadığı için bunları alamıyorum. Ana sezon sonuna kaç gün kalmış arkadaşlar? 21 gün 2 saat. Çok düşük.
Arkadaşlar daha yeni video çektim. Bir daha başlarım.
Şimdi arkadaşlar yeni karakter çıkarsa onu da oynayacağız. Ama benim en çok sevdiğim karakteri genelde Surge'dü ama diğer hesabımda Meg vardı abi.
Arkadaşlar hayırdır oğlum?
Şu anda ben en çok istediğim şey Meg.
Hayırdır oğlum?
Efsanevi yüksek hasar. Yüksek hasar veriyor çünkü arkadaşlar.
Size bir tane bir şey göstereyim.
Saldırı 4, savunma 3, özellik 2, süper
Göstereyim. Kapattım. Arkadaşlar göstereyim.
mega makine. Arkadaşlar ona vermemişler. Ama yine de güzel bir karakter. Ama benim diğer hesabımda vardı Colette. Şu vardı da. Şunlardan yoktu da. Ama Meg vardı. Sonra şu vardı.
Abi eski hesabının karakterleri
Yeni hesap. Bir de arkadaşlar pen vardı. Tek de şu vardı. Kolaylarla almıştım. Şimdi arkadaşlar El Primo olarak başlayacağız. Şimdi şöyle ilk önce şuradaki görevleri bitirelim. Ondan sonra diğer hesaplara, yani diğer görevlere geçelim. Bu mu?
Öteki.
Niye?
Arkadaşlar çünkü istemiyorum arkadaşlar siz de göstereceğim.
Arkadaşlar şimdi adamları tek tek kesiyoruz. Hop, kafana düşerim böyle. El Primo'dan kaçma ya. <coughs> Arkadaşlar fena öksürüyorum. Şurup verdi doktor ama hala içiyorum ama hala öksürüyorum. Ve hafta içmem gerekiyor. O yüzden de bir geçmiş olsun yazarsanız çok mutlu olurum. Abi adamları kesmek zor zaten. Şunu ben biçini keseyim. Çünkü bıçak çek.
Abi bunu nasıl büyüteceğiz?
Neyi?
Bilmiyorum.
Dur. Bekleyin arkadaşlar.
Bu benim abim.
Şöyle. Heh, al büyüttüm. Sana kadar büyüttüm. Arkadaşlar devam ediyoruz. Çünkü kardeşim işte bir şeye ihtiyaç duyduğu için gitmek zorunda kaldım. Şimdi şunun başından. Güzel kazandık. Zaferleri çok kolay. Arkadaşlar bugün şimdi birazdan aslında neden challenge yapacağız.
Sus. Çekil.
Ondan sonra işimiz kolaylaşacak. Bugünkü son maçımı yapıyorum. Sonra başka bir tane video çeker miyim bilmiyorum da 40 çıkacağım. Arkadaşlar bu karakter bende var. İkisini birden vuruyor be. Helal Allah sana.
Ay, öldük arkadaşlar da. Hayır, hayır, hayır. Nasıl ender? Şimdi arkadaşlar göstereyim. Bakın vardı aslında bu karakter. Ben de o karakter aslında. Şimdi güle güle, iyi bakın.